Murat Aşık hoş geldin.
Hoş bulduk.
İlk günü tamamladık. Tabii enteresan bir kongre oldu. Birazdan detaylara gireceğiz. Ama şöyle başlayalım dersen. Yarın seçimde ne bekliyorsun? Yani tahminini merak ediyorum.
Ben olduğum yerdeyim. Ben hala işte 65-35, 70-30 Ali Koç üstünlüğüyle sona erecek bir kongre olacağını düşünüyorum. <clears throat> Özellikle buradan Aziz Bey'in ayrılmasının Aziz Bey'e negatif yansıyacağını düşünüyorum. Çünkü Sayın Başkan'ın da konuşmasında söylediği gibi bugün siz takımı sahadan çektiniz diye eleştirirken bugün siz sahadan çekilirseniz size gönül veren <clears throat> ya da size gönül vermeyen ama kararsız olan insanların oyları doğal olarak Sayın Ali Koç tarafına geçecektir. En önemli şey katılımın yoğun olması. Yarın Fenerbahçe taraftarının yoğun bir katılım göstermesi gerekiyor. Tıpkı bugün olduğu gibi.
2 Nisan'da 27 bin miydi?
2 Nisan'da 27 bin kişi.
27 bin kişiydi. Dolayısıyla 40-46 bin miydi şu anda oy kullanabilecek?
46.400 aidat yatıran var. Yani tabii ki 46.400 oy kullanılmayacak ama ben 30 binler civarı, 30 bin aşacak bir katılım olması gerektiğini düşünüyorum. Fenerbahçe demokrasisi adına. Aziz Yıldırım'ın da çağrısı var aynı şekilde. Yarın geleceğim. Sandıkların başında bekleyeceğim. Demek ki hala <clears throat> zaten umudu olmasa çekilirdi. Onun için öncelik katılım, sükunet, ondan sonra da hak edenin kazandığı bir kongre.
Şimdi yarınki kongrede ne olacak? Yani daha doğrusu oy verme işlemlerine yarın bakacağız ve Aziz Yıldırım bugün biliyorsun 1.30'da bir basın toplantısı yaptı. Ben Aziz Yıldırım'a şunu sordum. Dedim ki Sayın Başkan basın toplantısı yaptığında aradan 2 saat geçmişti. Yani stat'tan ayrıldı. Gitti yaklaşık 2 saatti. Bu 2 saat içerisinde şu an itibariyle bir pişmanlığınız var mı? Hayır, pişman değilim.
Değilim dedi, duydum.
Çünkü kavga etmeye gelmişler ya da kavga edeceklerdi. Ben kalsaydım ortam çok gerilecekti. Fenerbahçe'nin birliğe, beraberliğe ihtiyacı var. O yüzden bunu yapmam gerektiği için bunu yaptım dedi ve Vefa Küçük'ü ve oylamayı aynı zamanda ciddi anlamda eleştiriyor zaten Sayın Başkan.
Ya şöyle yani Sayın Başkan ya ortalığı geren kusura bakmasın lütfen ama onların locası gerdi ortalığı. İçeri girdikleri andan itibaren sağa sola parmak sallamalar, masanın üstüne çıkıp tezahürat yapmalar o locadan oldu. Yani o da onlar gelene kadar burada herhangi bir gerginlik yoktu. Kaldı ki kongrelerde tartışmalar olabilir. Yani sadece spor kulüplerinde değil, siyasi partilerde olabilir. Yani illa kavga boyutuna gelmez. Tartışma tabii ki olacak. 2018'deki kongrede tartışmalar oldu. Kongrelerde tek aday olmadığı sürece tartışma olur. Bu işin fıtratında vardır. Niye kavga edelim? Yani bu sanki biraz niyetin dışa vurumu olmuş. <clears throat> Ha edilecekse de bir kavga. Bu herhalde birbirimize girecek halimiz yok diyorum. Fikir kavgası olacaktı. Ha belki kürsüdeki konuşmalara bir tepkiler olacaktı. Ben biraz sanki büyüttüğünü düşünüyorum Sayın Aziz Yıldırım'ın. Niye bunu yaptı, niye böyle davrandı bilemiyorum.
Şöyle diyor. Diyor ki divan başkanlığındaki bu adil olmayan seçim günün sonunda yapılacak konuşmaları da etkileyecekti. Çünkü bu sıralamada kendi adamlarını çıkaracaklardı, konuşturacaklardı, bize müsaade etmeyeceklerdi. Daha baştan adil olmayan bir kongreye giriş yaptık. Aziz Yıldırım'ın söylediği bu.
Bu tezi hemen çürütelim. Siz yoktunuz herhalde, ayrılmıştınız. Burada Vefa abi çocukluğumdan beri tanıdığım için. İlk konuşmacılar listesini okuduğumda ikinci sırada Ömer Onan vardı. Konuşturmayacak adam herhalde Aziz Bey'in yönetim kurulu listesindeki Ömer Onan'ı ikinci sıraya konuşturtmazdı diye malumun ilanı da orada oldu diyeyim ben.
Şöyle diyor Aziz Yıldırım aslında, yani örneğin 100 tane konuşmacı varsa 100 konuşmacının 80 tanesi tırnak içerisinde söyleyeyim onların konuşmacısı olacaktı diyor. Divan bu yüzden organize edildi ve buna tepki koyarak ayrıldım ortam iyice gelecek diye, kavga çıkacak diye de ekliyor.
Ama bu biraz doğmamış çocuğa don biçmeye giriyor yani. Şimdi bir şey olmamışken olacaktı, yapılacaklar hep varsayım. Yani varsayımlarla bir yere varamayız. Keşke kalsalardı. Keşke bugün Fenerbahçe demokrasisine yakışan bir gün yaşasaydık. Çünkü onların ya bugün mesela kim kaybetti? Kaybetti derken bu ortamı yaşayamadılar. Aziz Yıldırım ve onu destekleyenler kaybetti. Ya da ona gönüllü verenler, onun için belki burada mücadele etmeye gelenler. Mücadele dediğim fiziksel mücadele değil, fikir mücadelesi, belki onu tezahürat yapanlar. Onlar üzüldüler bugün. Karşı taraf yani Sayın Ali Koç ve destekçileri üzülmedi ki. Onlar şunun adına üzüldüler. <clears throat> Belki bugün tempo daha yüksek olabilirdi konuşmalarda, tezahüratlarda. Onlar olmadı. Tek üzüntü buydu. Onun dışında bu kürsüde konuşup Sayın Ali Koç'la ilgili çok ağır söylemlerde bulunanlar da oldu. Sayın Aziz Yıldırım'la ilgili de oldu. Ben çok Aziz Bey'in söylediği gibi geçeceğini düşünmüyorum açıkçası. Düşünmüyordum. Hala da düşünmüyorum. Olabilir ama Sayın Başkan bizlerden çok daha deneyimli. Öyle bir hava sezdiyse onun görüşü ama biraz tekrar söylüyorum. Biraz doğmamış çocuğa don biçmiş kendisi.
Şimdi Aziz Yıldırım, şimdi Ali Koç'un açıklamalarını izledik. Şampiyonluk vurgusu, mücadele vurgusu, yani bu bahsedilen sistemle mücadele vurgusu. Aslında Ali Koç'un açıklamalarında bir sürpriz yok işin açıkçası.
Yok ama şöyle dedi. Aslında siz burada olsaydınız Sayın Başkan gözlerinizin içine bakarak söyleyeceklerim farklıydı dedi. Burada olmadığınız için gözlerinizin içine bakamadığım için de söylemeyeceğim. Yani arkanızdan konuşmayacağım dedi.
Ben Aziz Yıldırım'a bu arada tabii bir yarım saatlik basın toplantısıydı ama öncesinde bir 10-15 dakikada konuşma fırsatımız oldu. O arada tabii basın toplantısında şöyle oldu, yani çok soru sormak da bir taraftan diğer arkadaşlara da ayıp oluyor.
Sadece sen sordun. Devamlı Aydın buyur diyordu.
Ya diğer arkadaşlar da sordu. Belki beğendi Sayın Başkan soruları, bilemiyorum ama şöyle oldu. Ben dedim ki yani beklenti şuydu. Siz bir şey söyleyeceksiniz. Ali Koç söyleyecek. Belki siz tekrar çıkacaksınız. Ali Koç size cevap verecek. Bu dedim doğal olarak kongreyi etkileyecekti. Bu risk almadınız mı? Yine aynı şeyi söyledi. Yani kavga çıkacaktı. O yüzden bunu tercih etmedim dedi.
Ya Aziz Bey bunu bayağıdır söylüyor. Son 3-4 konuşması sürekli bu kavga çıkacak teması üzerinden yürümeye başladı. Ben hala söylüyorum. Ben katılmıyorum kendisine ama bir daha söylüyorum, bir daha söylüyorum. Bizden çok daha tecrübeli bir yönetici. Bizden çok daha fazla kongre alanında bulundu. Öyle görmüştür, öyle okumuştur. Ama ben onu destekleyenlerin üzüldüğünü düşünüyorum. Çünkü onu dinleyemediler bugün. Şimdi bir açıklaması var 17 sayfa. İnsanlar bunu ne kadarını okuyabilirler? Ya da kaç günde okuyabilirler? Keşke burada çıkıp onun bir bölümünü en azından söyleseydi. Gerçi Sayın Başkan da en son Aziz Bey'e tekrardan çağrısını yeniledi.
Şunu söyleyeyim ben.
İstiyorsanız bu akşam istediğiniz yerde tekrar çıkalım konuşalım. Artı bence en güzel yeri konuşmanın sonuydu. Ben size barış elimi uzatıyorum dedi. Siz benden nefret ediyor olabilirsiniz, ben sizden nefret etmiyorum. Ve eğer barışmaya hazırsanız ben barışmaya hazırım dedi. Bana göre kongreyi, bugün kavga edecek adam kongreyi öyle bitirmezdi.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Ben Aziz Yıldırım'a şunu da sordum bu basın toplantısında. Bu 17 sayfalık ki, dedi ki çünkü evet, ben genel durumu özetliyorum. Zaten seçim konuşmamı Necati de sonrasında basın danışmanı bizlerle paylaştı. Dedim ki bunu kayıt altına alalım. Yani bu kongrede çıksaydınız, konuşsaydınız, Mourinho'yu vaat ettiniz. Günün sonunda Mourinho Fenerbahçe'ye geldi. Ben dedi vizyon katıyorum, yol çiziyorum Fenerbahçe yönetimine aynı zamanda. Fikirlerimle ve söylemlerimle dedi. Ve devamında şunu söyleyeyim. Dedim ki Sayın Başkan, siz dedim bu kongrede büyük oyuncu transferi vaat edecek miydiniz diye sordum. O da dedi ki bunu yapmazdım. Çünkü şundan ötürü bir hoca var. Ona sormadan şimdi kalkıp ben onu aldım diyerek bir vaadim de olmazdı diye bu konuşmasında bir isim de açıklamayacaktı. Onu da söylemiş olayım.
Evet ya, doğrusu o zaten. Ama mesela ben buna katılmıyorum iki taraf için de. Çünkü biliyorsun yurt dışında da bunun başkanlık seçimleri oluyor. Gayet aday olan da isim açıklayabiliyor. Sayın Başkan'ın daha iddialı bir söylemi var Sayın Aziz Yıldırım'ın. Mourinho kimi isterse alırım. Yani Mourinho Mbappe istedi, alacağız. Mourinho Harry Kane istedi, alacağız. Yani bu biraz çok ucu açık bir söylem.
O yazılı açıklamanın içinde var mı Mourinho?
Bakmadım ben Sayın Aziz Yıldırım'ın da bir sürü konuşması var ya, dedim ona diyor. Kimi istersen alırız dedim diyor.
Affedersin.
Ama şunu söyleyeyim Sayın Aziz Yıldırım'a, belki haberi var belki yok. Fenerbahçe Spor Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı Ali Koç'un Mourinho ile görüşmesi aylar öncesine dayanıyor. Gerçekten çizilmiş bir yön, çizilmiş bir yol yok. Kışkırtma var mı? Var. Belki daha hızlı hareket ettirme var mı? Var. Ama görüştürme refleksini oluşturan Sayın Aziz Yıldırım değil. Onu çok rahatlıkla, yani bugün edindiğim bilgi, kimden edindiğimi söylemeyeyim. Çok daha önce görüşülmüş.
Ne zaman?
Aylar önce diyelim. Lig devam ederken. Yani şöyle lig devam ederken, önümüzdeki sene için planlamalar yapılırken, yani bu lig şampiyon olur A, B, C. Ya şimdi Sayın Ali Koç ve yöneticiler her zaman planlı gidiyorlar. A ve B, C planları var. Bu planların biri İsmail Kartal'la devam etmek. Belki biri onun teknik ekibini güçlendirmek. Diğer bir planda belki dünyaca ünlü bir hoca ekmek. Yani Mourinho. Ha bu arada piyasada da zaten boştaki hoca sayısı belli. Yani görüşebileceğiniz 10 tane boşta hoca yok. İşte Zidane var, Mourinho var. Çok aylar önce bırakacağını açıklayan bir Klopp var. Başka da isim yok.
Ben bu arada seni şöyle destekleyeyim. Şimdi sen söyleyince aklıma geldi Murat Aşık. Yanılmıyorsam kışın son ayları olabilir. Yani Şubat, Mart, belki Şubat'tır bilemiyorum. Bana bunu birisi, şimdi ben de ismini vermeyeyim. Hatta bir şey için toplantıdaydık, dedi ki Fenerbahçe Mourinho ile görüşüyorlar diye bir belge ekledi, bilgi verdi. O da yöneticilerden edindiği bilgileri paylaşmıştı, onu da söyleyeyim.
Bunun olması çok doğal. Neden biliyor musun Aydın? Şimdi bu sene hep konuştuk biz bunu sansürsüz futbolda Fenerbahçe gündeminde. Dedik ki Sayın Ali Koç şunun tadına vardı. İyi takım kurduğum zaman ben de zevk alıyorum. Ve iş verim veriyor. İşte 99 gol atıyorum, 99 puan alıyorum. Şunu da düşünmesi çok doğal refleks dedik. Ben böyle bir takıma bir de dünyaca ünlü bir teknik direktör getirirsem acaba bana neler katacak o teknik direktör? Bunu düşünüp böyle plan yapmış olabilirler. Ama bir daha söylüyorum, Aziz Yıldırım da tabii çıkışı. Ben hep diyorum tek adaylı bir kongre olsaydı belki bu kadar hızlı hareket etmeyebilirdik. Belki pazarlık masasında daha düşük bir rakamla gidebilirlerdi. Bilemiyorum ama ben kendisine, Sayın Aziz Yıldırım'a en azından bu konuda teşekkür ediyorum. Ya bugün Mourinho teknik direktörse, Fenerbahçe teknik direktörse 2024-2025 sezonunda kendisi de onun adını zikrettiği için ona da teşekkür edelim.
Yani yapıcı noktalardan bir tanesi oldu. Bu arada bu Mourinho'nun menajerine para verilme işi var ya, Mahmut Uslu'nun söylediği ve Fenerbahçe'nin de gündeme getirdiği. Yani Fenerbahçe'nin derken Aziz Yıldırım'ın ya da Aziz Yıldırım'a yakın isimlerin gündeme getirdiği meseleyle ilgili de şunu söyleyeyim. Aziz Yıldırım dedi ki bunu Mahmut Uslu söylemiş dedi. O toplantıda çok geniş değinmedi diye hatırlıyorum ama Mahmut Uslu söylemiş dedi. Sonra o önden yaptığımız o konuşmada da şunu söyledi. Ya Mahmut Uslu'nun meseleyi yanlış anlattığını düşünüyor. Çünkü Aziz Yıldırım diyor ki bu normaldir, bu olur diyor. Yani adamın imaj hakları vardır, o vardır, bu vardır. Hatta şey örneğini verdi. Bu arada onu da söyleyeyim. Tevezi alıyormuş Aziz Yıldırım.
Ya yıl evet. Aha.
Ya bilmiyorum, hatırlamıyorum ben.
Tamam.
O zaman Çin'e gitti. Hatta biz dedi belli bir nakit para, yani sözleşme, bununla birlikte imaj hakları vesaire gibi maddeler koydurmuştuk. İşte işin vergisi, o su, bu su olabilir noktasında Aziz Yıldırım aynı düşüncede değil. Onu söyleyeyim.
Ya tamam, Aziz Yıldırım aynı düşünce değil ama o zaman keşke Mahmut Uslu bu açıklamayı yaptıktan sonra bir yazıyla bu fikirlerini belirtseler. Şimdi sen bir yerde Mahmut Uslu'nun konuşmasını ben de dinledim Habertürk'te. Ya da Halk TV'de sanırım.
Çok açık söylüyor.
Bayağı komisyon verdiler, açıktan para verdiler. Şimdi bu başka. Şunu desem başka. Ya evet belki Mourinho ile bizden daha düşük bir maaşa anlaşmışlardır ama o kontratın detaylarında belki kolay kazanılabilecek primler vardır. İşte belki imaj hakları vardır.
Vardır da vardır yani. Hani bu başka bir söylem. Ya biri art niyetli bir söylem Mahmut Uslu'nun yaptığı ve suçlayıcı bir söylem. İftira niteliğinde bir söylem. Diğeri aslında konuyu bilen birinin söylemi. Yani keşke o açıklamayı Sayın Aziz Yıldırım yapsaymış bu dediği tarzda. O zaman zaten ne böyle bir gerilim olurdu camiada. Çünkü bu Aziz Yıldırım yönetimine puan kaybettiren açıklamalardan biri. Kardeşim daha İrfan Can Kahveci söyleminin duman üzerine tutarken üzerine bir de bunu söylüyorsun. Bu şirket halka açık bir şirket. SPK denetim var üzerinde. Bir nevi şikayet ediyorsun. Sayın Başkan da söyledi bugün. İlla sizin SPK'ya yazılı başvuru yapmanıza gerek yok. Bugün herhangi borsaya kote bir şirketin herhangi bir hisse sahibi gidip bir basit bir tweet bile atsa SPK bunu dikkate alıp soruşturma başlatabilir. Onun için keşke Mahmut Bey öyle söylemeseydi.
Bu arada şunu da söyleyeyim tabii, Aziz Yıldırım bugün toplantıda bir yazılı açıklaması var ama bugünkü toplantıda eğer konuşsaydı bu borçlar meselesini çok daha açıklayacaktı. Çünkü yani ana gündem basın toplantısını terk etmesiydi.
Evet.
Onun dışında önden o sohbette de mesela Aziz Yıldırım şunu söylüyor. Diyor ki 190 milyon euroluk transfer yaptı diyor Ali Koç dönemi.
Keşke çıkıp anlatsaydı. Şimdi bunları artık bilemem.
O yüzden söylüyorum yani ben de onu söyleyeyim dedim. Sayın Başkan seçimin sonucu etkilemez mi diye konuştuğumuzda Aziz Yıldırım bunu yapmam gerekiyordu çünkü kavga çıkacaktı. O yüzden gittim dedi.
Ben bundan birkaç zaman sonra ben bugün yaptığın hata olacağını düşüneceğini varsayıyorum ben de kendisi gibi. Yani biraz salim kafa düşündüğünde tabii seçim sonuçlarının ne olacağını bilmiyoruz. Eğer burada beklenenin üzerinde bir farkla Sayın Ali Koç seçimi kazanırsa ben Sayın Aziz Yıldırım'ın bir süre sonra evet ya o gün hata yaptık. Çünkü olabilir, insanlar bazen hatalarının farkına aylar sonra yıllar sonra da varabilirler. Ya evet o gün hata yaptık çünkü bir teveccüh vardı kendisine karşı. Yani kongre kazandırır mıydı bilmiyorum ama bir teveccüh vardı.
Abi bir de şöyle, ben Aziz Yıldırım'ın kürsü performansını da iyi buluyorum işin açıkçası.
Ya özledi bir de şimdi yıllardır yok. Yani bugün o bence oraya gelip 30 saniye oraya çıkmak istedi. Yani 30 saniye dedi Vefa Bey ama oraya o anda gelip kürsüyü kullanmak istemesi bile aslında o kürsüyü özlediğinin bir göstergesiydi. Keşke çıkıp bugün uzun uzun anlatsaydı söylediği konuları. Biz de bilgilenseydik.
Mahmut Uslu da zahmet etti dedi Vefa Küçük için 30 saniye <laughs> meselesi.
Ama kusura bakmasın Mahmut Uslu da siz de kürsüyü yani baktığınız zaman bayağı kürsüyü yani haneye tecavüz o yani. Oraya çıkma hakkınız yok o sırada. Ya da izin isteyeceksiniz divanı yönetenden.
Abi şunu soracağım. Diyor ki Aziz Yıldırım tarafı ya burada adil bir oylama yapılmadı. Fethi Pekin'in ikinci divan oylamasına biz orada karar verdim zaten inmeye diyor.
Ya tamam.
Bunu reddedince diyor.
Anlıyorum da. Ama orada ineceksiniz o zaman. Orada inmediniz ki.
İniyor işte. Hayır.
Hayır, orada inmiyor.
Fethi Pekin ikinci oylamayı yaptırmama kararı alıyor.
Tamam. Evet.
Sonra bir şeyler konuşuluyor. Ben inmeye karar verdim diyor. Bu arada benim talihsizim şu oldu. Ben geldiğimde Aziz Yıldırım kürsüdeydi.
Tamam. İnmeye karar verdiğiyle oraya inmesi arası neredeyse 45-50 dakika. Çünkü arada Burak Kızılan'ın konuşması var. Epey uzun sürdü. Burak Kızılan iniyor kürsüden. Erol Bilecik tam mali konular konuşulurken bir anda Sayın Aziz Yıldırım kürsüye yürüyor. Tek başına da yürümüyor. Yani Aziz Bey arkasında herhalde bir 15-20 kişi yürüdüler oraya. Yani yanında yöneticilerini görüyorum. Bu arada kürsüde de bazı ismini kullanmayacağım. Yeni yönetici adaylarından bazıları, listesindeki bazı kişiler, bazı insanlar hakaret etmişler. Buna gerek yok.
Siz gidip orada artık yaşı belli bir yere gelmiş. Sonuçta öyle ya da böyle kabul edersiniz etmezsiniz. Bugün kongre divanını yöneten Vefa Küçük'e yalancı falan gibi söylemlerde bulmak hiç şık değil. O kendini biliyor şu anda benim söylediğim kişi. Bu da birebir doğrudur. Gerek yok. Haklıyken haksız duruma düşersiniz. Ve şunu diyorum ya tamam haksızlık yapıldı, seçilmedi. Ya sen kal. Günün sonunda çık buradan çıktığında akşam çıkarken ya da bu kürsüye geleceksin ya başkan adayı olarak konuşmaya. De ki kardeşim ben bugün yaşanan tüm demokrasi suçlarına rağmen buradayım. Bugün bunlar, bunlar, bunlar yaşandı ama ben şimdi konuşmama giriyorum de. Bunu senin elinden kimse almadı ki, çıkacaktın oraya. Ben onu diyorum. Ben hala o kürsüde olması gerektiğini düşünen taraftayım.
Bence de iyi olurdu. Kendisi ama Fenerbahçe, yine söylüyorum abi bak altını çiziyorum, benim söylemem değil. Diyor ki kavga çıkacaktı. Bunu müsaade etmemek için ben bunu yaptım diyor. Yavaş yavaş da artık stadyumda boşalıyor. Yayını da artık tamamlayacağız. Yarın sabah 9'dan başlıyor abi.
9'da sandıklar açılacak. 17'de kapanacak. Tekrar söylüyorum, bugün geçtiği gibi olaysız, Fenerbahçe'ye yakışan şekilde bir seçim olsun. Hak eden kazansın. Kim kazanırsa kazansın. Sayın Ali Koç'un yaptığı çağrı inşallah yerini bulur. Fenerbahçe bir ve bütün olur. Ve bundan sonra gelecek seri şampiyonluklarının habercisi olur o birlik ve bütünlük. Ha olur mu diyorsan çok ihtimal vermiyorum ama inşallah olur.
Peki Murat Aşık teşekkürler. Var mı ekleyeceğin? Yani hemen hemen toparladık diye düşünüyorum.
Şu anda ekleyeceğim bir şey yok. Evet yani çok da bir şey olmadı. Belki bugün Aziz Bey burada kalsaydı, yönetim locası burada kalsaydı çok daha farklı şeyler konuşuyor olabilirdik. Bunun için de kavga da var. Kavga hayatın her yerinde var. Çok büyük boyutlara ulaşmadıktan sonra ve bir daha söylüyorum, bugün burada kavgalar ya da tartışmalar ilk onlar o locaya oturduktan sonra başladı.
Son bir şey daha, özür dilerim. Ben onu da sordum Aziz Yıldırım'a. Çünkü çıksaydı kürsüye muhtemelen Aziz Yıldırım bunu konuşacaktı. Fenerbahçe'de bazı yöneticilerin kulüplerin şirketleşmesi, yani satılması meselesini gündeme getiriyorlar. Aziz Yıldırım burada bir açıkçası tırnak içerisinde kendi ifadesiyle tehdit görüyor. Ben bunu da açık açık sordum.
Yok tamam, ben onu da duydum. Burada da ben Sayın Ali Koç.
Yanlış anlamadım değil mi? Yani Aziz Yıldırım Ali Koç'un ağzından değil, yöneticiler oraya ittirmeye çalışıyor.
Yok doğru anladın. Burada. Evet. Tam kimi kastediyor? Sayın Ali Koç şunu diyor. Biz o zaman buradan bizi izleyenler, ben dün bunu sosyal medyada paylaştım. Sayın Ali Koç şunu diyor. Bu kendi konuşması da var. Ben şunu anlatmıyor. Ben bir defa Fenerbahçe'nin ilelebet bağımsız olması gerektiğini söylüyorum. Ama diyor UEFA başta küçük kulüpler olmak üzere sahiplik modelinin daha faydalı olduğunu düşünüyor diyor. UEFA'nın düşüncesi bu. Ya orada ya kulüp sahibi olan bir sürü Acun Bey'in var kulübü. İngiltere'de var, Slovenya'da var. Yani kulüp satın almak bir suç değil. Ama Sayın Ali Koç da bunu diyor. Kulüpler satılmasın. Ama bu ülkede zaman zaman biliyorsun biz şu anda Başakşehir satıldı.
Göztepe.
Göztepe satıldı. İleride gitti.
Eyüp falan da şey galiba değil mi? Onlar da
Evet ya Göztepe'de bu arada bir Göztepe'de bir camia takımı, ciddi taraftarı var ve şu anda biliyorsun bir alt ligden yukarı çıktılar. Bu ayrı ama şunu demek çok haksızlık. Ali Koç dedi ki bu kulüp satılacak. Öyle bir şey demedi Ali Koç. Böyle yansıtıldı ilk başta.
Aziz Yıldırım onu sordum ben çünkü diyor ki yöneticileri bunu dillendiriyorlar.
Aziz bugün farklı konuşuyor sana. Tamam.
Yoksa Ali Koç, çünkü net sordum. Ali Koç dedim başkan olsa kulübü satacak mı diyorsunuz?
Günün sonunda ne anladın sen abi?
Geçen buna benzerini söyledi yalnız bir televizyon. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Buna benzer. Bugün şunu diyor Sayın Aziz Bey. Fenerbahçe halkın takımı olarak mı kalacak? Yoksa holdingleşme tarafına mı? Bu ne demek yani? Ya bu ne demek? Bunu da biz halkın takdirine bırakalım. Fenerbahçelilerin takdirine yarın sandıkta Fenerbahçeliler takdir etsin.
Peki Murat Aşık, teşekkürler. İzleyenlere teşekkürler. Yarın da yayınlarımız devam edecek. Herkese iyi akşamlar. Herkesin emeğine sağlık. Çok teşekkürler.